Peki Kohn, ne diyorsun bu sol beke? Nasıl buldun sol beki? Galatasaray'daki sol beki kral.
Güzel. Hiç sırıtmadı. Ve sanki 40 yıldır Galatasaray formasını giyen bir Kohn vardı.
Bence de.
Tebrik ediyorum. Biraz kilosu var gibi gördüm ama daha alışacaktır. En azından şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar orada oynayan Galatasaray'da Okan Buruk'un o bölgede en az 4-5 oyuncuyu denedi. Onların hepsinden daha iyi. Tebrik ediyorum. Doğru bir transfer. En azından bu sene için yeterli. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Zaten o da yok. Ama şunu söylüyorum. İleri girişler, geri dönüşler akıllı oynuyor. Sert, güçlü, fizik gücü yerinde. Bayağı da boylu, bayağı da sert bir oyuncu. Yani nihayet Galatasaray aradığı sol beki buldu diyebiliriz. Hiç de sırıtmadı. Vallahi tebrik ediyorum Kohn kardeşimi.
Aranan sol bek bulundu diyoruz o zaman, öyle mi?
Faydası olacak. Evet, faydası olacağını düşünüyorum.
Aranan sol bek bulundu.
Evet, aranan sol bek bulundu ve bu sol bek inşallah çok daha uzun seneler işler yapacaktır. Yerini sağlamlaştıracaktır. Özgüveni olacaktır ve iddia ediyorum takıma da çok faydası olacak. İyi paslar atacak, iyi asistler yapacak, iyi ortalar yapacak. Akıllı bir futbolcu.
Hannover 96'dan geldi. Almanya doğumlu Kohn.